Aa, ödül ne?
Ödül sürpriz.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah.
<laughs>
Allah!
Kavga çıkacak.
Özgür hediyeye takıldı ya.
Özgürcan. Özgürcan. Ben şampiyon olacağım oğlum.
Net bu yani.
Sosyal ittirici kendini ittiriyor yani.
Peki. 3, 2, 1 çevirebilirsiniz.
You could be the one in my dreams. You could be much more than you seem. Anything I wanted in life. Do you understand what I mean? I can see that this could be fate. I can love you more than they hate. Doesn't matter who they
Herkese merhaba. İstanbul Havalimanı dış hatlarda bulunan İGA Lounge'dayız bugün. Bir önceki bölümünü severek izlediğiniz Lounge oyunlarının yeni bölümü için konuğumuz Manga.
come as a surprise. I see you dancing like a star.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba. Oyunumuzu kısaca anlatayım.
Lütfen.
Ondan sonra birkaç ısınma sorusuyla beraber oyunumuza geçeceğiz.
Tamam.
Tamam.
Size seyahatle, havalimanıyla ve birbirinizi ne kadar tanıdığınızla alakalı birkaç soru soracağım. Bunlardan ortak bir cevap bulmamız gerekecek.
Bir isim.
Hepiniz kendi yorumunuzu şey yapacaksınız. En fazla cevabı alan yarışmacımızın hanesine bir puan ekleyeceğiz. Bütün total soruların sonunda da bir günün birincisi Lounge oyunlarının ikinci şampiyonu ortaya çıkacak ve size ödülünüzü takdim edeceğiz.
Aa, ödül ne?
Ödül sürpriz.
Okey.
Biraz heyecanlı olsun.
Kavga çıkmasın sonra.
Baget baget.
<laughs>
<laughs>
Hazırsanız ısınma sorumla başlıyorum.
Tamam.
Okey.
Biliyorsunuz çok zor bir pandemi döneminden geçtik. Hepimizi gerçek anlamda bu bunaltan pandemi döneminde siz de mecburen sahnelerden uzak kaldınız. Bu yeni şarkınızla beraber, Kırıla Kırıla isimli parçanızla beraber sahnelerde olmak size ne hissettirdi?
Vallahi çok heyecanlandık. Yani sanki böyle kariyerimize tekrar bir ara vermişiz de tekrar başlıyormuşuz gibi oldu. Bakalım ufak ufak tekrar konserlerde hareketlenmeye başladık. Güzel.
Rüya gibi geliyor ilk başta. Bir de ben tedirgin oldum açıkçası. Kendi yani çıkıp nasıl söyleyeceğim o kadar kalabalığın önünde. Çünkü 1,5 sene çok ciddi bir ayrılık. Hiç ısınmadığım kadar ısınma <laughs> hareketleri, ses açmalar, sözleri tekrar
Kontrol etmek,
kontrol etmeler,
Sonra tekrar unutmalar.
tekrar etmek.
tekrar unutmalar. Cem'in dediği gibi o heyecanı yaşamak aslında bizi tazeledi de. Yani ben hep şunu dedim, yani zor zamanlar geçirenler, sağlık açısından çok insan zor zamanlar geçirdi. Hala geçirenler var. Onlar geçirdi o zor zamanları. Evet, biz de maddi manevi açıdan kolay bir 1,5 sene atlatmadık ama iyi yanından bakmaya çalışıyorum. Yeniledik bazı şeyleri, kendimizi yeniledik. Müziğimizi yeniliyoruz, dostluğumuzu pekiştiriyoruz, sizleri özlüyoruz. Yani o yüzden bu açıdan bakınca da belki de iyi geldi bize manevi açıdan.
Teşekkür ederim samimi cevabınız için.
Rica ederim.
Heyecan kısmında ben de aynı fikirdeyim. Kuruçeşme'de bir konserimiz oldu. Yani bayağı şey gibi, ben sınava giren öğrenci gibi falan hissediyordum kendimi.
Evet, evet.
<laughs> Çok heyecanlıydım yani.
Dizlerde titreme var mı?
O kadar değildi ama yani böyle içten bir titreme oluyordu yani. <laughs> Ama keyifli tabii çok, zaten işimiz bu. Hayatımızın büyük bir kısmında bunu yaptık. Ama gene de böyle biraz değişik bir tecrübe oldu. Eminim her türlü iş sahasında böyle birazcık bir tökezlemeler veya şeyler oluyordur. Hani ne oluyor falan.
Evet.
<laughs> Öyle yani.
Valla ben çok özlemiştim. Heyecanlanmadım. Özlediğim ortama tekrar geri dönmek, grubumla beraber tekrar sahne alıyor olmak, yeni bir şarkı çıkartmak, o şarkıyı paylaşmanın heyecanını yaşamak çok keyifliydi. Özlediğim bir duyguydu. Yani çok heyecanlanmadım.
Eminim ki hayranlarınız da aynı şekilde mutludur. Teşekkür ederim. Hazırsanız başlıyorum.
Değiliz <laughs> ama hadi bakalım.
<laughs>
Kimin tatilde arkadaş edinme olasılığı daha fazladır? Kim daha sosyaldir aranızda?
Ho, 4'te 4.
Bu net.
3, 2, 1 çevirebilirsiniz.
Net bu yani. <laughs>
Peki.
Sen kendini mi seçtin?
Tabii ki.
Vay.
<laughs> Oğlum siz zaten otel odasından çıkmıyorsunuz ki.
Var mı peki bununla ilgili enteresan anılarınız? Sosyal bir ortamda bulundun.
Şimdi Özgür çok seviyor sosyalleşmeyi ama şöyle bir şey var. Özgür'ün bir de akraba ve arkadaş çevresi çok geniş olduğu için her konserde kulisin %70'ini Özgür ve arkadaşları kaplıyor. Yani o yüzden ama
Bir de Çin, mesela Çin'e falan gidiyoruz, tanıdığı çıkıyor orada.
Çin'de de tanıdığı çıkıyor.
Gerçekten.
O zaman bu cevabın hakkı gerçekten Özgür Bey'miş.
Net.
O 4'te 4 net yani.
<laughs> Net.
Evet. Kim uçakta verilen yemeği inerken yanına alır?
Ben de önce dedim.
Allah Allah.
<laughs>
Özgün hiç ben aldığını görmedim valla.
Neden?
Aa, hep alırım ben.
Alıyor be.
Ya ben kendimi biliyorum. Ben restorandan da alırım, uçaktan da alırım.
Aa. Ama burada şöyle bir ayrım var. Biz Ferman'la Avrupa yakasıyız.
Ha, biz birlikte uçuyoruz.
Cem'le Özgür daha çok karşıdan biniyorlar.
Anadolu yakası.
He, beraber belki de aynı şeyden havalimanından seyahat etmediğinizden dolayı da
Evet.
Bir süredir öyle.
okey.
Ya ayıp olmasa buradaki kalanları da paketlettirirdim ben ya.
Afiyet olsun.
Üzülüyorum abi kalınca arkada ya.
Haklısın aslında yani.
Vallahi.
Doğru. Ziyan oluyor.
Kim tatilde nereye gideceğine karar vermekte zorlanır? 3 Yağmur, bir Cem var. Neden Yağmur?
Bak 3 Yağmur.
Ya ben de karar veremem.
Ya ama sen gene karar veremediğin halde hiç olmazsa bir road trip'e çıkıyorsun, bir şey yapıyorsun belli.
Ben çıkıyorum tabii.
Oğlum Yağmur nasıl gideceğine bile karar vermiyor ki.
Tabii.
<laughs> Son 2 gün kalmış. Arabayla mı gitsem, uçakla mı, trenle mi acaba? Doğru değil mi? <laughs>
Yani yolculuk planlamayı sevmem.
Evet.
Biraz spontane mi yaşamayı seviyorsunuz?
Yapım öyle yani, hani tercihen değil ama şeyimdir yani, ayak uydururum yani.
Takmıyor ona kafayı herhalde ya.
Çok güzel. Can alıcı sorulardan bir tanesi. Hazırsanız soruyorum. Kimin uçakta horlama ihtimali daha yüksek?
Oho.
O da net.
3, 2, 1 cevaplar.
2, 1.
Teşekkürler.
4 değil mi? 4'te 4.
4'te 4.
Herkeste var sanırım böyle bir anınız. Bizlerle paylaşmak ister misiniz?
Ya odayı kimse paylaşmıyor Özgür'le. O kadarını söyleyeyim.
Ya turnenin ilk başında, yani 2005 yılında ilk turneye çıkmaya başladığımızda artık herkesin single odalarda kalması gerektiğine benim horlamam sayesinde
Eski hikaye ama.
Karar verdi.
karar verildi.
Belirleyici oldu değil mi?
Tabii.
Aynen, aynen.
Kim tatil boyunca sayısız fotoğraf çeker?
Ha, bu da çok net.
3, 2, 1. Cevapları döndürebilirsiniz. Beraber çoğunluk olarak Özgür Bey'i alıyorum. Özgür Bey, çok mu seviyorsunuz fotoğraf çekmeyi?
Sosyalleşmek, fotoğraf çekmek, yeni insanlarla tanışmak. Tam bir yolculuk insanıyım.
Kimin uçaktan korkma ihtimali ya da korkusu daha yüksek? Gösterebilirsiniz cevapları. Evet, Ferman Bey, sonunda hanenize bir puan yazdırdınız. Ferman Bey, çok mu korkuyorsunuz?
Korkuyorum ya.
Ya ben de korkuyorum da Ferman dışa vuruyor.
Ya tabii canım, ben de zaman zaman korktuğumuz hepimizin oluyordur.
Türbülans korkularınız.
Yani çok sert olduğunda özellikle.
Ferman hatim indiriyor ya.
Devam ediyorum müsaadenizle. Kim tatilden kilo alarak döner?
Net.
Net bu da.
Hazırsanız cevapları şey yapabilirsiniz.
3, 2, 1, bam.
Özgür Bey açık ara birinciliğe koşuyorsunuz. Gerçekten tebrikler.
Biz aramızda anlaştık onunla ya.
Turnede almıyor yani.
Teşvik primi mi verdi?
Aramızda anlaştık.
Demin ikinci tabağa koşuyordu da durdu.
Tabii tabii. Kırışacağız biz.
Tabii canım. Hocam yemek buldun ye, dayak buldun kaç.
Bu kaç?
Düstur budur.
Doğru. Kimin seyahat ettiği bütün şehirdeki tarihi eserleri gezme gibi bir merakı var?
Yani.
Cevaplarınız hazırsa çevirebilirsiniz.
Oğlum.
2 Özgür, 3 Ferman var. Puan <laughs> Ferman Bey'e gidiyor. Ferman Bey, en son nereye ziyaret ettiniz? Hangi tarihi güzelliğini?
Ya ben konserler dışında da aslında çok geziyorum.
Hı hı.
Ama yine aslında bunun yanıtı Özgür'le Ferman oluyor galiba.
En son ziyaret ettiğiniz yer neresi?
Sen daha çok ama bahsediyorsun ve şey yapıyorsun yani.
En son hep beraber Antep'te Mozaik Müzesi'ni ziyaret ettik.
Mozaik Müzesi.
Zeugma.
Zeugma'yı ziyaret ettik.
İşte pandeminin son konseri. Pandemiden önceki son konser.
Uzun zamandır Hatay'da bir şey yapmadık zaten.
Evet.
Ama Hatay'da da o ilk kiliseyi gezmiştik.
Aranızdan kim bütün gününü otelden çıkmadan geçirebilir?
Ha ha.
Hazırsa cevaplar çevirebilirsiniz.
3, 2, 1.
3 Cem, bir Yağmur. Öncelikle neden Cem?
Aa.
Siz neden Yağmur dediniz?
Oğlum sen Cem abi. Cem restorana inmiyor bazen ya.
Ha, ne bileyim ben de yani hep konser sonrası falan geçer odaya falan.
Sen denize girdin ne zaman gördün Cem'i en son?
Otelden hiç çıkmamacı.
Kıbrıs'a girmişti ya.
Kıbrıs'ta da girsin yani bir zahmet.
Denizin üstündeydik lan.
Peki Cem Bey'in de
Balkondan
Şey ayağını
hanesine bir
atlayabilirsin diyor.
sok şey şuradan şey.
puanını yazdım. Aranızdan kim gördüğü bütün yemekleri dener? Bütün mutfakları baz alarak konuşalım ama. Uzak Doğu, işte Türk mutfağı.
Buna ben farklı cevap vereceğim.
Bakalım bunu.
Cevaplar hazırsa döndürebiliriz.
3, 2, 1.
Ya evet. 3 Yağmur, 2 Ferman. Gerçekten İyi midir damak tadınız?
Ya biz Yağmur'la seviyoruz
Sever misiniz yani değişik lezzetleri tatmayı,
Ya
denemeyi yani.
denemeyi?
aslında evet, yani öyle net ben değilim ama bu da bana olsun.
Evet, evet.
Peki.
Ya gittiğin yerin lokal
Tatlarını.
tadlarını tatmak böyle bize mantıklı geliyor yani.
Evet, kurutulmuş çekirge mesela yemiştik bir yerde.
Neredeymiş bu?
Çin'de mi Almanya'da mı?
Almanya'daydı.
Aa, çok güzeldi o ya.
Münih'te, Münih'te.
Çin'de şey yedik, ördek yedik.
Ayhan'ın restoranında yedik.
Evet.
Aynen, aynen, aynen.
Ama gerçekten güzeldi.
Peki, teşekkür ediyorum. Devam ediyorum müsaadenizle. Kim seyahatin daha ilk gününden evini özler?
Bunun bende cevabı yok ya.
Yani bende de yok aslında ya.
Bende var net yani.
Net mi? Yok bende cevabı ya.
Bende de cevap yok. Boş kaldırıyorum.
Aa,
<laughs>
Yağmur. Allah Allah.
ben kendime cevap veriyorum.
Ha, okey.
O zaman Yağmur.
Ya
O zaman Yağmur yazalım.
Yani
en fazla ben...
Aynen.
Yağmur evcildir.
Neden?
Çok evden dışarı çıkmayı sevmiyor özellikle bu aralar.
Peki. Kim tatilde daha çok para harcar? Bildiğiniz kadarıyla.
Ben harcarım.
Hazırsanız cevaplarınızı görebilirim.
Yani.
Yani ben
Ferman Bey, en çok neye para harcıyorsunuz?
Ya Ferman alışveriş yapıyor çok.
evet alışveriş, kıyafet alırım.
Kıyafet mi? Giyim kuşam mı?
Ulan ben de kendimi para harcar
Sen hiç
Başka
zannediyorum.
tanımıyorsun bizi.
restorana giderim.
Yok yok, Ferman sağlam para harcıyor.
Kim tatil programını son dakikada planlar?
Son dakikada.
Son dakikada.
Yani bence yine Yağmur.
Bence de Yağmur.
Olur.
Sence de mi Yağmur?
Aslında son dakikaya kadar karar veremeyen de sizdiniz.
Biraz önce konuştuk.
Evet, evet.
Baktığınız zaman ama spontane yine dediğim gibi.
Hı hı.
Ortak bir cevap daha geldi. Evet, bu gerçekten özellikle bu havalimanında bizden sonra yaşamayacağınız problemlerden birisi.
Hah.
Kimin uçağını kaçırma ihtimali daha yüksek?
Öf ya.
Biliyorsunuz ki İGAPass'ler uçağını kaçırmıyor.
Ben biliyorum. Benim cevabım net.
Cevaplar hazırsa döndürebilirsiniz.
Biliyorum ne diyeceklerini zaten. Aa.
2 Ferman, 2 Özgürcan.
İyi lan.
Abi adamın uyanamama problemi var.
Ben kaçırdım.
5 tane falan alarm kuruyor yani.
Ben kaçırdım abi kaç defa.
Ferman'ı uyanamama değil,
Bence de Özgür.
Neden?
İstanbul değil de kaybolma.
Kaç kere kaçırmışsınızdır bu zamana kadar?
Ha.
İki defa kaçırdım.
2 defa.
Ha.
Hadi ya.
Uyuyakaldığınız için mi yoksa İstanbul trafiği vesaire mi?
Bir tane hep beraber Ankara'ya gidiliyordu, ona kalkamadık.
Ha.
Bir kere de Antep'e geç kaldım. Burçin abi havaalanından almıştı.
Devam ediyorum müsaadenizle. Kim dünyanın daha uzak bir noktasına gitmiştir?
O eşit ya.
Hepimiz gittik. Avustralya'ya gittik en uzak.
Avustralya'ya gittik. O
Çin'e gittik. Hep eşittir o.
hep beraberdik yani o.
Kimin jet lag olma ihtimali daha yüksektir?
O.
Gerçekten bir uçuş sonrası aranızdan hani bilirsiniz ki örnek veriyorum ya Cem, uçakta Cem'i tutuyor uzun bir uçuştan sonra kendine gelmesi zaman alıyor dediğiniz kim?
Aa.
3 Cem, 1 Özgürcan.
Ya jetlag beni fena vuruyor.
Ya.
Özgür Bey'e başka kart vermedik mi? Her cevaba kendisini gönderiyor.
Özgür hediyeye takıldı ya. Kendine
Ondan
<laughs>
yazıyor.
dolayı mı?
Hediyeye oynuyor.
Ya.
Ama işte tek başına olmuyor abi o.
Kontrol, bir bakar mısınız? Hepsine Özgürcan mı yazmışız biz kartları?
Şimdi bakın Özgürcan. Özgürcan. <laughs> Ya 8-10 defa ben Amerika'ya uçtum ve her dönüşümde Pelin'le sürekli şeyin tartışması oluyor. Yani jetlag böyle bir şey değil. Bence sen abartıyorsun diyor. Jetlag hakikaten benim için çok böyle anlatamadığım bir sıkıntı.
Beni hiç vurmuyor mesela.
Benim
Abi
Ya ben Cem'i
ağır oluyor ya.
ben
şeyden seçtim. Uyku problemi yaşıyor diye
Aynen
Cem evet.
seçtim.
Cem uyuyamadığı için.
benim ağır oluyor abi.
Gittiğinde de oluyordu Amerika'ya, değil mi?
Gittiğimde de döndüğümde de oluyor benim ikisinde de.
Kim yolculuklara daha hazırlıklı çıkar? Gerçekten hiçbir şeyini unutmayacak diye defalarca kontrol eder, işte checklist gibi ya da double checklistini, double check'ini yapar, kontrolünü sağlar. 2 Yağmur, 2
Ben Özgürcan'ım.
Hadi lan.
Özgürcan.
Abi Özgür'üm ben bir şey unuttuğuna çok denk gelmedim yani.
iki tane backup'lı giderim. Lens suyunu bile ben veriyorum Yağmur'a ya.
Bir kere verdim lan.
<laughs>
Sayı üstünlüğümüzde kazananımız Özgürcan Bey. Kendilerine kocaman bir alkış alalım lütfen. Tebrik ediyoruz.
Kendisi gerçekten
Gerçekten verdiği her soruda kendi için verdiği samimi cevaplarla kendisini
kendisiyle barışık bir insan, evet.
Adam
efendim.
Kendisiyle barışık bir insan.
Evet, gerçekten barışık bir insan ama muhtemelen kafasına koyduğunda, yani gelirken demişti ben hani sosyalim, geziyorum, tozuyorum, ben bu hediyeyi alacağım diye geldi. Biraz böyle kendini şartlayarak gelmişti.
Tabii tabii. Biz de şaşırmadık açıkçası Özgür'ün kazanmasına.
Siz de onu mu bekliyordunuz? Bir favoriniz var mıydı aranızda?
Tabii canım, Özgür'ü bekliyorum.
sosyal itici.
<laughs>
Sosyal?
Sosyal ittirici, kendini ittiriyor yani.
Evet. Peki. Evet Özgürcan Bey, İGA Lounge Oyunları Seyahatlerin Efendisi ödülünü size size
Seyahatlerin efendisi güzel.
Vay.
vermekten İGA adına, İGA Pass adına gurur duyuyoruz ve alkış alalım.
Çok teşekkürler.
Onun yanında yine İGA Pass'imizin bir sene boyunca kullanabileceğiniz, misafirinizle beraber sosyalleşmenizde herhangi bir
Vay.
Tamam.
engel olmayacak İGA Pass'lerinizi bir sene boyunca yakınlarınızla ve misafirlerinizle beraber kullanabilirsiniz. Umarım seyahat engeliniz olmadan, tekrar bir kapanma, bir pandemi süresi yaşamadan herkes dilediği gibi konserlerine gidip gelebilir. Siz de aynı şekilde seyircilerinizle, hayranlarınızla buluşabilirsiniz.
İnşallah.
Tekrardan geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Özgür'e ayrı bir girişten girecek değil mi?
Biz teşekkür ederiz.
Özgür'ün
Özgür Bey sırtımızda taşıyacağız onu.
Evet, tahterevanla.
<laughs> Bundan sonra kupayla gelişiyor buraya.
Çünkü
Tabii ben güvenliklere bunu göstereceğim multipass diye.
açılın. Ne oluyor? Tanımayanlara falan fırça atacak. Biz konuşacağız hepsini.
Tabii tabii. Nasıl ya? Nasıl tanımazsınız diye.
Benim ya nasıl bilmiyorsunuz gibi.
Beyazıt Bey beraber program yaptık.
kolye kolye yaptır şunu.
Tabii böyle asıl değil.
O madalyon gibi şeyde var, kutunun içinde var.
Bunda içeceğim. Kolayı suyu falan bunda içeceğim.
İGAPES yazıyor.
<laughs>
Tekrardan ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.